Çok güzel vurdum da. Mükemmel refleks attım. O nereden geldi onu anlamadım ben. Kanka nasıl ya? Nasıl ya? Vallahi nasıl ya? Canı kaç oğlum bu adam. Pochinki'ye attı. Kanka bir şey değil mi? Orada ne oldu biliyor musun? Orada hakikaten nasıl ölmez ben onu anlamadım. İkileşimiz var. Allah bereket versin abi. Bot mod da gelir. Maçın sonuna kadar kalırsak güzel bir puan alırız diye düşünüyorum ben şahsen. Hemen şurada biri fişek attı. Araba da gelmiş tam buraya, bu ne? Hacım bunlar niye lootlamamış acaba? Oo, adama bak. Haydi bakalım. Alan geliyor beyler. Allah uçacağım da o adamlar ne oldu ne oldu hiç bir şey anlamadım ben yani. Şöyle düz gideceğim bakalım. Kulübede duracağım, otuz iki kişi var. Dördüncü alanda bayağı adam olacak. O yüzden şu sol alttaki kulübede durabilirim. Burası da muhtemelen dolu olacak gibi geliyor bana ama. Adam adam vurabilirim belki buraya gelen. Bakalım nereye verecek alanı. Pochinki'nin içine doğru verdi abi. Ben orada hemen abi evimi kapacağım. Pochinki'nin tam şurasındaki bir eve gireceğim. Ondan sonra orada yatacağız bakalım. Nereye kadar gidersek oradan devam. Biraz sağdan gireceğim çünkü burası doludur zaten. <coughs> İçeriden girersem beni paket edebilirler yani. Bak bu adam da benimle aynı taktiği yapacak gibi duruyor. Bu kıyafeti ne güzelmiş, çok sevdim. Bizim M G'li eleman da buralara gelmiş.
Bu adamları tam anlamadım. Sanırım bunun arkasındaki evde. Bu evde olmadığı kesin de. Güzel vurdum. Ben de orada bir zıpladım. Tüh ya. Şuraya geçsem umarım ölmem. Merdiven ağzı bekle, bir molotof falan olsa patlatırım. Hiçbir şeyim yok. Molotof olsa tamam. O bana bomba atar ya. Ben şu an çok fena arada kaldım. Alan dışında bir sürü adam var ha. Bak alana gitti o mesela, değil mi? Bir sürü adam var. Arkadaki yerdeki sıkabilir. Oğlum ben şu an çok sıkıntı yerdeyim ha. Alt katında pusuyor. Oraya alan benim geçmem lazım çoktan.
Büyük riskti bu. Çok büyük risk aldım da bomba gelebilir bana. O gelecek. Lan kulaklığın sesi gidiyor. Abi çıldıracağım ya. Bak yine gitti. Abi kulaklığın sesi gidiyor. Yemin ederim küfür ederim. Bu benim üst katımda biri var sanırım. <clears throat> Hiç ses çıkarmayacağım. altı kişiye vurmuşum. Güzel puan alırım diye umuyorum. Abi alanı gitti adama verdi ya lan. Adam ta orada kenarda ya. Portal atacağım oraya da İnşallah becerebilirim.
Kiti basacağım mecbur. Kanka ses gidiyor. Abi çıldıracağım, bassana artık, artık bassana, kurban olayım bassana ya. Kurban olayım bas artık ya. Gerçekten bas ya. Yok kanka sana ya. Ben de vuramadım, onu da vuramadım. Ne oldu bize ya? Arkadaşlar artı otuz yedi aldım. altı leşte dördüncü olup artı otuz yedi aldım. Güzel puan aldım. Ee, herkesin eline sağlık. Şöyle arkadaşlar şu an elmas bir olacağım büyük ihtimal. Ee, sizlere şöyle popülerlik savaşı var, onu göstermek istiyorum. Bu savaşta bana destek çıkarsanız sevinirim. Hani bayağı devam edecek bu savaş. Şey yaparsanız çok sevinirim. Tahmini savaş puanı da vermiş bakın gördüğünüz üzere. Bunlara yönelik de yani atalım popülerlikleri, o yüzden diyorum. Atarsanız çok sevinirim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. TikTok'tan hafta sonları canlı yayın açıyoruz. Luppo P U B G hesabımız. Ya izlenme pek olmuyor. Destek çıkarsanız sevinirim. Yani YouTube'daki arkadaşları TikTok'a da bekliyorum. Luppo P U B G. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.